Merhabalar sevgili izleyiciler. Ben Duygu, kanalıma hoş geldiniz. Efendim, serimizin ikinci bölümünde, çok sevildi çünkü birinci bölüm, Yengeç Burcu erkeğini konuk aldık ve ona soracağız tabii ki. Yengeç Burcu'nu birinci ağızdan anlatması için yanımızda Oğulcan var. Hoş geldin Oğulcan.
Hoş bulduk.
Uykudan kalktın galiba.
Ah,
Böyle e, seni de rahatsız ettik, evden çağırdık ama.
bir şey bir şey diyeceğim. Şu annem bir arayayım mı?
Evet. <laughs> Anneni mi?
E, e, evden geldim şimdi.
Ha, merak mı eder?
Merak eder anneciğim.
Anneci Yengeç Burcu, evet.
Anneciğim. He. Ya evden aldılar. Uyuyordum ben anneciğim. Anne. Ha. Tamam anneciğim. Tamam tamam. Duygu diye bir kız aldı beni. Atarım ben fotoğrafını sana. Tamam. Tamam anneciğim, öpüyorum ellerinden. Ha.
<laughs> Şey, e, <laughs> evet. Evet efendim, yani gelir gelmez Oğulcan'ın annesine olan tabii.
Bir şey diyeceğim. Şey, şu bacaklarımı örteyim mi?
Neden?
Üşüme sen.
<laughs> Ay, teşekkür ederim, çok düşüncelisin.
Üşüme şimdi.
Üşümüyordum ama.
Ya, evden geldim şimdi, soğuktur buralar, stüdyo falan.
Ya şey de harika. Evet, o kadar soğuk değil ama hırka giymişsin, kazak.
Anneciğim ördü sağ olsun.
<laughs> Öyle mi?
Ee, çok uğraştı bunun için.
Hmm, çok güzel. Ellerine sağlık.
Sağ, ben de çıkartmıyorum.
<laughs> Yani şu an hava mesela otuz derece falan ama yine de
Yok, çıkartmam. Annem ördü çünkü.
çok güzelmiş. Evet, o zaman şununla başlayabiliriz Oğulcan. Yengeçlerin annelerine olan sevgisi ve düşkünlüğü zaten hepimiz tarafından bilinen bir gerçek.
Hı. Hı.
Sen de anladığım kadarıyla anneni çok seviyorsun ve çok düşkünsün.
Bir şey diyeceğim.
Evet.
Annem fotoğrafını istedi. Fotoğraf çekeyim.
<laughs> Neden?
Şimdi merak eder. Şimdi anne.
Nerede olduğunu?
Ha.
Ha.
Selfie yapalım mı?
<laughs> Olur.
Şöyle yapalım.
Program bittikten sonra yapsak?
Bir tane selfie yapalım ya.
Ha? Ya programdan sonra yapsaydık.
Tamam.
Hani izleyicilerimiz bekliyor ya hani.
Bir, bir, bir selfie yapayım. Hemen. Tamam, bir, bir dakika bekle.
<laughs>
Annem merak eder. Yoksa başka bir şeyden değil ya.
Tamam hadi hadi.
Tamam. Yaklaş yaklaş.
Tamam. Tamam mı?
Şöyle mi alsam?
Oldu oldu böyle bence.
Bir tane video alayım mı?
Ya hayır tamam, şeyden sonra Oğulcan'cığım, programdan sonra bence.
Anneme çok benziyorsun ama ya.
<laughs> Gerçekten.
Vallahi.
Biz programa girebilecek miyiz acaba?
Tamam. Girelim.
Yani <laughs> annesine olan bağlılığını bize zaten anlatmana gerek yok.
Program.
Göstermiş oldun uygulamalı.
Evet.
Anneni çok seviyorsun.
Çok seviyorum.
Hmm. Peki hayatındaki kararları alırken annene danışır mısın?
Tabii.
Tabii. Olmazsa olmaz.
Ya şimdi anneme benzemesi lazım.
Ha, sevdiğin kızın mı?
Evet, sen çok benziyorsun bu arada.
<laughs> Öyle mi?
Ha?
Bir şey soracağım. Ütü, ütü falan yapabiliyorsun.
Evet. <laughs> Ütü?
Ha, yemekler falan nasıl?
<laughs> Nasıl yani?
Yemek işi falan böyle.
<laughs>
Yaparsın sen bence güzel.
Neden?
Ne bileyim böyle bir anneme benzettim seni.
<laughs>
Yani
Programı yapabilecek miyim bilmiyorum. Bu arada çok sıcak oldu ama o olacak <laughs> gerçekten.
bir şey olmaz. Üşüme.
Ha.
Ayaklar üşümemesi lazım. Hasta olursun. Annem hep öyle derdi.
<laughs>
Ayaktan üşürsen hasta olursun. Bak.
Ya terliklerini de getirmiş, çok aşırı tabii düşünceli, tipik yengeç, düşünceli ve kibar oluyorlar.
Bak.
Hatta bana da terlik almış.
Tabii.
Evet yani gerçekten inanılmaz, hiç bu kadar düşünceli bir konuğum olmamıştı.
Hı.
Evet, çok teşekkür ederim beni de düşündüğün için.
Ben teşekkür ederim. Çok tat şey.
<laughs> Şimdi şöyle konuya girelim.
Tamam. Hı.
Ee, şimdi yengeçler evcimendir.
Evet.
Evlerini severler, aile hayatını severler.
Hı. Hı.
Şimdi yengeç flörtleri olan, yengeçlerden hoşlanan e, işte hanımefendiler bizi dinliyorlar.
Hı.
Tüyo vereceğiz onlara. Şimdi bir, e, evet burada dinliyorlar.
Orada mı dinliyorlar?
Yengeç erkeğini etkilemek için Oğulcan, bir kadın nasıl bir kadından hoşlanırsın mesela?
Bizi mi dinliyorsunuz? Hı. Hı.
Ne gibi özellikler ararsın?
Şimdi bak bunu annem bana yaptı.
Evet.
Sıcak tutsun diye.
Evet.
Ayaklarım sıcak tutsun. Niye? Biz erkeğiz. Bize bakmaları lazım. Yani biz şimdi anneme benzesin.
Hmm.
Annemin böyle ütüsü, yemeği, bir sevgi, şefkat böyle. Oğlum oğlum diye sever beni. Saçımı okşar. Şapkayı taktım ama kafam üşümesin diye taktım. Ee,
Biraz evet, yengeçler hastalık hastası olabilir.
aynen.
Çabuk e, şey.
Ya anneme benzesin böyle.
İlk kriter annene benzemesi.
Ki, ya, hep kriter anneme benzesin. Bütün kriterler anneme benzemesi.
Her anlamda.
Tabii.
Yani yemek yapabilsin, ütü yapabilsin.
Ee, arayayım mı annemi?
Hani yok, <laughs> gerek yok şu anda.
Hı.
Annen kadar güzel mi yapabilmesini istiyorsun? Yemek, ütü, ev işleri falan.
Mesaj attı bir dakika.
<laughs> Tamam.
Pardon.
Biz bu programı yapabilecek miyiz Oğulcan? Keselim mi?
Annem, annem de diyor ki çok güzel, çok sana, bana benziyor diyor annem.
Ha? Ha, <laughs> teşekkür ederim, sağ olsun.
Yazıyorum.
Yok yok, dönsek mi acaba diyorum programa.
Tamam.
Ha yani çünkü kısıtlı bir vaktimiz var ya, sonra yazarsın anneciğine.
Tamam.
Hı hı.
Bir dakika sonra yazacağım diyeyim. Sonra yazacağım anneciğim. Tamam.
Peki, pardon.
Hı.
Şimdi anladığım kadarıyla e, karşı cinsin seni etkilemesi için ev işlerinde becerikli, böyle daha işte anaç bir karakter olması gerekiyor ki e, seni etkilesin.
Hı. Hı. Anaç. Ana. Annem gibi.
<laughs> Annen gibi, evet. Annen gibi olması gerekiyor.
He, anaç. Anaç olsun. Annem gibi olsun.
Evet. Annen gibi olsun. Tamam.
Tamam.
Anladım. Yani her bütün yengeçlere yaklaşırken onların annelerini birazcık örnek almamız mı gerekiyor? Her yengecin annesi farklı çünkü.
Benim annem bir tane.
<laughs> Senin annen bir tane, evet.
Bir tane annem var.
Anladım. <laughs>
Dokuz ay tutmuş beni. Burada çıkardıktan sonra beni giyindiriyor. Kafamı da üşütmüş. Patiklerim de var bak. Şöyle göstereyim.
Ben yapamayacağım galiba.
Burada ayakların üşümesin diye.
Peki, <laughs> anladım.
Çok güzel gülüyorsun. Annen gibi.
<laughs> Teşekkür ederim.
He.
Şimdi o zaman e, başka bir şeylerden konuşalım şimdi.
Tamam.
E, yengeçler böyle ortamlarda arkadaşlarını falan koruyup kollamayı sever bu arada.
Hı. Hı.
Ortamın böyle sorumluluk sahibi insanı gibi. Diyelim ki böyle akşam gece çıktınız arkadaşlarla.
Hı. Annem de geliyor.
Her <laughs> Hayır, annen gelmiyor.
Ha, tamam.
<laughs> Annen gelmiyor.
Hı. Tamam.
Siz içmeye gittiniz. <laughs> Ondan sonra herkes içti.
Ben alkol almam.
Tamam.
Alkol içmem. Annem kızar.
Anladım.
Tamam. He. Dinliyorum.
<laughs> Soruyu soramayacağım o zaman ben.
Tamam dinliyorum.
Yani diyelim ki arkadaşların içti sapıttı. <laughs> Niye öyle bakıyorsun ya?
Sapık mı arkadaşlarım? Ha, sapıttı dedin ya.
Ya olur ya hani.
Ha, olur.
Olur ya bazen insanlar yani hani şey onları koruyup kollama açısından sorumluluk alır mısın? Doğru mu bu yengeçler? Toparlayayım, aman ona ilaç vereyim, buna hırka giydireyim, bana getirdiğin gibi işte böyle <laughs>
Annem gibi dokundum biliyor musun? Allah. Anne şev şey aldım senden. Anne şefkati aldım.
anne anne vibe'ı.
Anne şevketi aldım senden. Böyle dokundum oraya. Bir şey diyeceğim.
Evet.
Şimdi biz arkadaşlarla çıkıyoruz ya.
Hı.
Annem izin veriyor.
Evet.
Sapıtıyorlar.
Hı.
Ben içki içmiyorum.
Hı.
Kötü arkadaş onlar bir kere. Ben kötü arkadaşlarla çıkmıyorum.
Hı.
Onlar içince
O zaman sen arkalarını topluyor musun böyle?
yok annemi arıyorum.
<laughs> Annem mi gelip topluyor?
Annem, anneme diyorum. Sonra onlar yüzüne bana da vuruyor. Beni de dövüyor. Haksız yere dayak yiyorum.
Hmm.
Gezmiyorum ondan.
<laughs> O yüzden çıkmıyorsun.
Yok.
Evde takılıyorsun pijamalarla.
E, hep ben evdeyim.
Ha.
Siz beni nasıl buldunuz?
Evden bulduk seni.
Evden aldınız beni.
Aha. Evden <laughs> aldık seni.
Bu arkadaş aldı beni evden.
Evet, evden aldırdık seni.
Ha.
Çünkü dediler sosyal hayatı yok. Evde takılır genelde.
Beraber takılalım mı evde?
Yok hayır. <laughs> Teşekkür ederim sana.
Bak çok patikler falan üşümezsin. Sıcak, doğalgaz, televizyon açarız.
Çok teşekkür ederim. İyi.
Yemek de yaparım.
Yok, ben başka soru sorabilir miyim sana?
Tamam.
Hı.
Hı.
Ha, bu arada yemek yaparım dedin. Yengeçler böyle yemeği içmeyi çok sever.
Hı, annem öğretti.
Hatta bazıları güzel yemek de yapar. Yemeği içmeyi sevdiği için.
Evet. Hı.
Ee, sen hani yemek yapar mısın? Sever misin? Yemek yapan insanlardan hoşlanır mısın? Mesela.
Ben yemek yaparım. Annem öğretti hepsini bana.
Hı hı. Öğretti, anladım.
Evet.
Hı hı.
Şimdi Sen de yemek yaparsın.
Ha, şu an konumuz ben değilim ama ay, yaparım.
Yok yaparsın. Bence sen de yemek yaparsın.
<laughs>
Anneme çok benziyorsun ya. Vallahi bak.
Ya anladım.
He.
Çok söyledim bunu çünkü.
He.
Tamam, o zaman başka bir soru sormak istiyorum.
Bir, bir şey soracağım.
Evet.
Bir annemi arayayım mı?
Bence az önce aramıştın. İki dakika oldu daha.
Oldu mu o kadar?
Program bitince arasan.
Arayayım mı?
Yani şimdi izleyicilerimiz sıkılmasın diye diyorum, değil mi?
Tamam.
Hı hı.
Hı.
Ee, şimdi peki. Şimdi izleyicilerimiz merak ediyor.
Hı.
Diyorlar ki yok yok hiç sıkıntı yok.
Böyle oturuyorum, sıkıntı yok değil mi? Tamam. Ben evde de böyle oturuyorum çünkü.
Hı, böyle oturuyorsun.
He, hep böyle. Ben televizyona bakıyorum böyle ben ben.
Peki e, şimdi yengeç erkeğinden bahsediyoruz ya Oğulcan.
Bir dakika, televizyona bakıyorum şu an.
<laughs> O televizyon değil, o bizi çeken kamera.
Ha pardon.
Aha.
Tamam.
Yengeç erkeğinden bahsediyoruz ya. Yengeç erkeğinin duyguları çok değişken oluyor.
Ha.
Çünkü ay yönetiyor yengeç erkeğini.
Aynen.
<laughs> Ay, dünyanın yörüngesi olan ay var ya.
Ha.
Ha, o yönetiyor. Yengeç burcunun gezegeni.
Tamam.
E şimdi değişken olabiliyor. Hani bir anda işte çok üzgün olabiliyor, bir anda çok mutlu hissedebiliyor, bir anda çok çılgın, bir anda işte bambaşka falan.
Ha.
Senin böyle duygu geçişlerin e, yoğun mu? Sürekli ruh halin değişir mi?
Senin adın Duygu değil mi?
Evet.
Ha.
<laughs>
Senin duygu geçişi mi oluyor?
Hayır o değil.
Sen buradan geçince duygu geçişi mi oluyor?
Hayır.
Nasıl oluyor?
Öyle değil.
Ha.
Yani hislerin değişiyor mu sürekli?
He, yani moralim bozuk oluyor.
Hı hı.
Şu an çok sıkıldım.
Gerçekten. <laughs> Ya bak evet var. Duygu geçişleri var.
Şu an çok sıkıldım.
Sıkıldın.
Annemi arayayım mı?
Hayır tabii ki ya.
Ama neşe, neş,
Yani lütfen Oğulcancığım yani iki dakika daha sabretsen anne için.
neşe ve neşe verir ama.
Neşe verir. Hı, annem veriyor neşeyi.
He. He, bir, bir, bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Bir dakika.
Yok yok şu an değil.
Bir, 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 bir şey söyleyip kapatacağım.
Ay hayır. Ya, şu anda değil ama çekiyoruz diyorum sana.
Bir dakika, bir şey söyleyip kapatacağım hemen. Bak.
İyi tamam hadi. Keserim artık buraları. Ama bak bekliyorlar.
Anneciğim. Duyguyla geçişleri anlattı mı? Güzel kız değil mi? Ha. Vallahi ben de çok sevdim anne ya. Sana benziyor. <laughs> Çok tatlı kız anne. Vallahi. Video çekeceğim sonra sana. Yemeğe mi çağırayım? Tamam. Tamam anne, ben programa giriyorum. Neşemi aldım şu an. Öpüyorum ellerinden seni.
Hı, <laughs> şu an günlük neşe dozunu aldığına göre devam edebiliriz.
Oh, annemin sesini duyunca kendime geliyorum ya.
Harika. <laughs> Çok sevindim.
Vallahi.
Keşke uzun uzun konuşup gelseydin de böyle başta enerjik.
Konuşuyoruz. Biz hep konuşuyoruz annemle.
Hep konuşuyorsunuz.
Evet.
Hmm. Peki tamam. Bir yengeç burcu olarak aile kavramı hakkında ne düşünüyorsun? Yani aile olmak, ev kurmak, işte bir e, evlenmek. Bunlar hakkında ne düşünüyorsun?
Şimdi evleneceğim kadın anneme benzemeli.
Ta hmm. Bunu anladık.
Kesinlikle.
Hepimiz anladık bence.
Evet.
Çok iyi anladık hatta.
Annem annem gibi olmalı.
Hmm.
Yemek yapacak, ütü yapacak, çamaşır. Vallahi benim elimi sıcak sudan soğuk suya sokmaz.
Hmm.
Bulaşık makinesi var evde.
Hmm.
Ha, oraya dolduruyorum ben.
Evet.
Suyla temasım olmuyor.
Annen mi aldı sana bulaşık makinesini?
He, dedi evde oturacağına dedi bulaşıkları yıkarsın dedi. Ama elini sıcak sudan soğuk suya değdirme dedi.
Hmm. Böyle bir kadın mı hayal ediyorsun?
He, annem şimdi yani.
Annen gibi.
Annem gibi olsun yani.
Sıcak sudan soğuk suya elini e, şey değdirmeyecek.
Tabii tabii kesin. Kesinlikle. Ha, yemek.
Peki sen bir yengeçburcu olarak ne vaat ediyorsun?
Şimdi
E, evleneceğin kadına.
evleneceğim kadına ne var? Çok güzel otururuz evde.
<laughs> Evde oturursunuz.
He, televizyon seyrederiz. Bakın.
Buradan e, kısmetlerine bir mesaj vermek ister misin? Sanıyorum sevgilin yok.
Sevgili ne?
Sevgili flört, hani evlenmek için annen gibi.
He. Şimdi ben anneme sormadan kimseye bir şey söyleyemem. Annemin bilgisi olmadan anneme... Sen çok benziyorsun ya.
Başka da vardır benzeyenler. Şimdi benim başım bağlı ya, yengeçler saygılıdır böyle şeylere.
Tamam. Saygılı mıyız biz?
Tabii saygılısınız siz.
Biz saygılıymışız.
Aile kavramına saygılısınız siz.
Sizde var mı öyle şeyler? Sizde anneme benzeyen varsa bana yazsın. Aşağı nereye yorum, buraya mı yazacaklar?
Aşağı yorum yazın.
Aşağı yorum yazacakmışsınız.
İlgileniyorsanız Oğulcan'la bakın evlenmek istiyor.
Ben ben evlen ama annem gibi olacak.
Evet. Tamam, annesi gibi birini bulursa evlenmek istiyor.
Bulaşık makinem de var.
<laughs> Bulaşık makinesi de var. Evet.
Evet, yemek de yaparım. Ama anneme benz.
Yemekçe.
Bak bana böyle şeyler örsün. Ben giyerim.
Hmm. Becerikli olanlarınız varsa böyle e, evde beraber zaman geçirebileceği. E, peki ailene bakabiliyorsun tabii değil mi?
Tabii.
Çalışıyorsundur.
Karşılıklı bakışıyoruz.
<laughs> E, maddi olarak aileye bakabiliyorsun, çalışıyorsun.
Heh. Tabii biz zenginiz.
Ha, zenginsiniz.
He, kira geliyor.
Sorun olmuyor. Ha, e güzel.
He, oradan geliyor kira.
Bunu da adaylarına söyleyebilirsin.
Kira da geliyor ha.
<laughs> Rahat yaşarsınız.
Kira da var. Kira getirisi de var. Biz evde otururuz. Sıkıntı yok. Evden çıkmayız. Televizyon seyrederiz. Yemek yaparız.
Güzel.
Evet.
Yiyip içip mis gibi bir yaşantı sürebilirsiniz.
Evet.
Oğulcan'ın kısmetleri yazabilir.
Numara vereyim mi?
Yok, numara verme, o kadar da değil.
Vermeyeyim mi?
Yok yok, rahatsız olursun, o kadar değil canım.
Ne? Sıfır. Anne.
Yok tamam, numara vermiyoruz.
Anneme sesleneyim.
Annen, annenle konuştun ya şimdi.
Sesleneyim bir kere anneme.
E hadi selam söyle de kapatalım artık.
Anneciğim. Hani fotoğrafı çektim kız bu. Duygu. Hani geçiş oluyor ya, duygu geçiş diyorlar. <laughs> Ben de beğendim anne.
<laughs>
Cevap veriyor bana.
Öyle mi?
Anneciğim. Vallahi alalım bu kızı bak. Ha.
Herhalde anneni mi görmeye başladın?
Ha.
Öpüyorum anneciğim seni. Kendine cici bak.
Oğulcan çok teşekkür ederim.
Ben de derim.
E, konuk olduğun için e, bu programa tam bırakacağız seni eve.
Beni eve bırakacaklar mı? Tamam.
Bırakacağız.
Tamam.
Aldığımız yere geri koyacağız büyük ihtimalle.
Tamam.
Terlikler için de teşekkür ederim Oğulcan'cığım.
Rica ederim.
<laughs> Teşekkürler.
Hı.
Efendim bugünkü programımızın da sonuna geldik.
He.
Yengeç erkeğini sorduk ve cevapladı.
Tamam.
Ee, annesine benzeyen bir hanımefendiyle izdivaç yapmak istiyor. İlgilenenler varsa aşağı yazabilir. Hepinizi öpüyoruz. Sevgiler, selamlar. Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Görüşürüz.